Türk bilim insanları Uğur Şahin ve Özlem Türeci bu korona aşısını keşfedip aşı sayesinde meşhur, zengin ve kahraman olup bir de Cumhurbaşkanından Federal Almanya Liyakat Nişanı'nı kaptıkları zaman bu işin sonunun hiç de iyi olmayacağını anlamıştım hemen. Geçenlerde Halle dörtte öğle molasında iş arkadaşım Hasan merakla soruyor. Ne haber Osman, durumlar nasıl? Fena sayılmaz. Şurada beş yılım kaldı Hasan. Ondan sonra yan gelip yatacağım. Küçük parmağımı bile kıpırdatmayacağım diye cevap veriyorum sevinçle. Şaka mı yapıyorsun ya? Oho, beş yılda kim öle kim kala. Kim bilir daha ne virüsler gelir gider bu dünyadan diyor hafiften kızarak. Bana ne virüslerden ya? Ben beş yıl sonra emekli olacağım. Ondan bahsediyorum. Emekli olunca bir parmağımı bile kıpırdatmam. Hatta yarım parmağımı bile diye cevap veriyorum mutlu bir şekilde. O sırada iş arkadaşım Nedim geliyor sırıta sırıta. Arkadaşlar yüzde altmış ikilik bağışıklığı sağladım bile diye zıplıyor durduğu yerde sevinçten. Nedim, ne aşısı oldun ki sen? BioNTech mi AstraZeneca mı diye soruyorum merakla. Osman, bu ne komik bir soru böyle, BioNTech mi AstraZeneca mı? İkisi de değil elbette. Bütün Türkler gibi ben de kendi aşımı kendim yapıyorum tabii ki. Nedim tek. Senin aşı ne aşamada? Ben de Osman'a onu soruyordum aşısı ne durumda diye. Tekrar söze giriyor Hasan. Arkadaşlar, siz maskesiz boyahaneye mi girdiniz? Yoksa iş yerinde gizli gizli esrar mı çektiniz? Diye soruyorum tamamen şaşkın bir şekilde. Osman, bizler bu toplumda Türk olarak ancak ya Alman milli takımında top oynarsak ya da bir korona aşısı keşfedersek zengin, meşhur ve federal Almanya liyakat nişanı sahibi olabiliriz. Eh, bu yaştan sonra futbola başlamak biraz zor. Fakat bir korona aşısını her zaman bulabiliriz. Uğur Şahin nasıl buldu? Diyor Nedim bilgiç bilgiç. Benim oğlanlar da korona aşısı bulmaya çalışıyor, diyor Hasan göğsünü gere gere. Aynı zamanda futbolda oynuyorlar tabii ki. Bakalım hangisinden daha çabuk köşeyi dönecekler, zengin olacaklar. Ya arkadaşlar, ben kendi kendime korona testi nasıl yapılır onu bile bilmiyorum. Siz korona aşısı keşfetmekten bahsediyorsunuz. Ben en iyisi gidip biraz çalışayım diyorum sinirli bir şekilde yanlarından uzaklaşırken. Osman, kırk yıldır çalışıyorsun burada Halle dörtte. Şimdiye kadar sana bir teşekkür eden oldu mu? Çok para kazandın mı? Zengin oldun mu? Meşhur oldun mu? Diye bağırıyorlar arkamdan.
İşten sonra eve dönünce yorgun argın atıyorum kendimi koltuğa. Emine Hanım, ne yemek var? Osman, kırıver şuradan iki yumurta tavaya. Ben burada hem aşı keşfedip hem de senin yemeğinle uğraşamam diye sesleniyor benim hanım mutfaktan. Emine Hanım, aşıyı lütfen bol salçalı yap da ekmek banayım diyorum. Anca karnım doyar.